Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Merhaba, ben İbrahim Ekinci. Kısa Dalga'nın podcast yayını Marjinal Fayda'dayız. Şimdi bildiğiniz gibi biz bu yayınlarda ekonomide olup bitenlere bakıyoruz. Ne olup ne biter önümüzü görmeye çalışıyoruz. Bu hafta bir farklılık, bir değişiklik yapalım istedim. Gayrimenkul satışları, konut satışları konusunda ilginç gelişmeler var. Hem TÜİK'in konut satış verileri açıklandı, hem de Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksi verileri açıklandı. E, ve tabii ilginç bir tablo dikkat çekiyor. Bazı trend değişimleri var. Olur ki dinleyicilerimizden de e, konut, arsa yatırımı yapmak isteyenler olabilir. E, o yüzden bu konuyu etraflıca bir ele alalım. Sadece bu konuya yoğunlaşalım istedim. Şimdi Ekim ayında doksan üç bin yedi yüz altmış bir konut satılmış. Geçen yılın Ekim ayında bu sayı yüz iki bin altı yüz altmış konut. Yani bu Ekim'de yüzde sekiz nokta yedi bir azalma var geçen yılın aynı ayına göre. Konut satışları Ağustos ayından bu yana üç aydır düşüyor. Ağustos'ta yüz yirmi iki bin doksan bir, Eylül'de yüz iki bin altı yüz elli altı konut satılmıştı. Ekim satışı doksan üç bin yedi yüz altmış bir. Demek ki bir önceki aya göre de yüzde sekiz nokta yedilik bir düşüş var. Şimdi bu ay konut satış rakamları bazı ilginç ipuçları veriyor. Bir dönem biliyorsunuz arsa borsa devri vardı. Bütün diğer yatırım araçları tasarruf sahibini enflasyona karşı korumuyordu. Vatandaş da ne yapıyordu? Bir borsaya hücum ediyordu. Çünkü o zaman hükümet de borsayı destekliyordu. Hatta destek alımları yapıyordu. Ve bir de konut arsaya yönelmişti vatandaş. Yani parasını bu şekilde değerlendirip enflasyondan kaçınmak istiyor idi. Bu konjonktür birçok yönde değişiyor gibi. Bir kere kredi kullanarak hani konut alımı, yani ipotekli konut satışlarında çok büyük bir düşüş var. Ekim ayında ipotekli konut satışında yüzde elli sekiz azalma olmuş. Diğer satış türlerinde de azalma var ama yok denecek kadar az. yüzde bir nokta dört düzeyinde. Vatandaş krediyle konut alımından uzaklaşıyor anlaşılan. Kredili konut alımı toplamın sadece yüzde beş nokta dokuzu düzeyinde. Bu son on yılda ikinci kez oluyor. Yani daha önce de mesela iki bin on sekiz yılında Merkez Bankası'nın politika faizlerini artırdığı dönemde o zaman Eylül ve izleyen aylarda dört ayda e, ipotekli satışların payı yüzde onun altına gerilemişti.
Şimdi tabii çok daha yüzde onun altı değil, yüzde artık beş dokuz diyoruz. Şöyle bakabiliriz buna. Bir kere Ekim'de satılan doksan üç bin yedi yüz altmış bir konutun sadece beş bin beş yüz yetmiş yedisi krediyle alınmış. seksen sekiz bin yüz seksen dördü ise kredisiz satış. Yani vatandaş parasını verip peşin satın almış. Konut satışlarında en dikkat çekici unsurlardan birisi bu. Vatandaş konut alıyor ama peşin almayı tercih ediyor. Peşin konut almak kimin harcı? Elbette ki en az üç, dört, beş milyon lira, hatta daha fazla nakit parası olanların harcı. İkinci önemli bulgu da bu. Konut alımını yüksek tasarruf sahipleri yapabiliyor bu dönem. Zaten her ay yüz bin civarında konut satışı olmasına rağmen konut sahipliği oranının azalması da gösteriyor ki konut alımı daha çok oturma amaçlı değil, yatırım amaçlı yapılıyor. Gayrimenkul uzmanı Ahmet Büyükduman da bu noktaya dikkat çekmiş. Diyor ki kim alıyor bu konutları? Demek ki birilerinin işi tıkırında. O birilerinin ücretler olmadığı kesin diye yazmış. Şimdi bu ipotekli satışların dramatik biçimde düşmesinin nedeni ne? Kredili konut alımından kaçınmanın nedeni faizlerin yükselmesi. Evet, en başta faizlerin yükselmesi. Konut kredisi faizleri çok yükseldi. on Kasım itibariyle Merkez Bankası verilerine göre konut kredisi faizleri yüzde kırk bir yetmiş bir düzeyinde. Bu yüzde kırk bir yetmiş bir de ortalamadır. Yani alıcısına göre, bankasına göre çok daha yüksek faizler söz konusu. iki bin iki yılı Ekim ayında bu oran yüzde yirmi bir kırktı. Bakın yüzde yirmi bir kırktı. iki bin yirmi bir yılı Ekim ayında yüzde on yedi nokta dokuzdu. Demek ki konut kredisi faizleri bir yıl içinde iki kattan fazla yükselmiş, artmış. İşte kredili konut alımını düşüren en önemli faktör bu. Şimdi konut kredilerinin toplamından da bakıldığında bu, bunu görebiliyoruz. Yılbaşında toplam konut kredisi bakiyesi üç yüz altmış bir milyardı yılbaşında. Yükseldi, yükseldi. yirmi dokuz Eylül'de o hafta dört yüz kırk sekiz milyar liraya kadar çıktı. Bu rakam aynı zamanda zirve rakam. Ondan sonra faizlerin yükselmeye başlamasıyla birlikte azalma başladı. on Kasım iki bin yirmi üç itibariyle toplam konut kredisinin bakiyesi dört yüz kırk iki milyar. Yani zirveden aşağı yukarı altı buçuk, altı, beş buçuk, altı milyar daha geride. Bu rakam da konut kredisi kullanımının düştüğünü gösteriyor. Krediler bağlamında bir başka durum daha var. Buna da Profesör Doktor Hakan Kara dikkat çekiyor.
Demiş ki konut kredilerinin milli geliri oranı. Konut kredilerinin milli geliri oranı. Bu rakam Türkiye'de yüzde iki nokta yedi. En düşük ülke iken Türkiye, konut fiyatlarının en hızlı arttığı ülkeyseniz bir yerde ciddi bir yanlış yapmışsınız demektir. Evet, yani milli hasılaya oranına baktığınız zaman iki nokta yedi, yani yükselmesi lazım. Değil mi? Konut satışlarının veya konut kredilerinin payının. Muadil ülkelerde çok yüksek. Ortalaması on beş on altılarda mesela. Ama bizde hem çok düşük hem de aynı paralelde konut fiyatları en hızlı artan ülkeyiz. Yani bu iki veri gerçekten durumun çarpık olduğunu yansıtıyor. Profesör Doktor Ensar Yılmaz da yine bu konuyla ilgili değerlendirmesinde diyor ki düşük reel faiz büyük oranda varlığın biçimini değiştirdi. Başlangıç varlık koşulları iyi olanlar, yani parası olanlar demek istiyor hoca, likitten betona geçti. Çünkü konut satışının yaklaşık yüzde sekseni konut kredisi dışından gelmiş. Şimdi bir başka olgu yabancıların konut alımı. Orada da çok ciddi bir düşüş var. dört yüz bin dolarlık gayrimenkul yatırımına vatandaşlık verilmesi ve tabii kur yükselişi sonrasında Türkiye'de varlıkların yabancılar için ucuzlaması yabancıya konut satışlarını artırmıştı bazı aylarda. Örneğin iki bin iki yılının Haziran ayında sekiz bin altı yüz otuz konut satılmıştı yabancıya. Tek bir ayda sekiz bin altı yüz otuz konut. Tamam mı? Şimdi bu, bu rakamlardan şimdi geriliyor. iki bin üç yılında, iki bin on üç yılında pardon, yabancılara yapılan toplam satış on iki bin yüz seksen birdi. Bu rakam yirmi iki, iki bin yirmi iki yılında altmış yedi bin dört yüz doksana çıkmıştı. iki bin yirmi iki yılında. Şimdi bu trendde bir değişim izleniyor. Geçen yılın Ekim ayında da yabancılar beş bin üç yüz yetmiş yedi konut almıştı. Bu yıl Ekim ayında ise sadece iki bin beş yüz otuz beş konut aldılar. Geçen yılın Ekim'ine kıyasla yüzde elli iki nokta dokuzluk bir azalma var. Bu yıl yabancıya konut satışları genel olarak geçen yılın yarısı düzeyinde seyrediyor. Yabancılar, özellikle Rusya vatandaşları bir ara Antalya'da satılan her yüz konuttan otuzunu alıyordu. Fakat bu eğilim tersine dönmüş durumda. Geçen yıl Ekim ayında Antalya'da yabancılar iki bin yüz yirmi üç konut almıştı. Bu yıl Ekim'de dokuz yüz otuz bir konut almışlar. Yarıdan daha yüksek bir düşüş. Yine geçen yıl Ekim ayında yabancılar İstanbul'da bin altı yüz elli sekiz konut almıştı. Bu yıl Ekim'de yedi yüz elli sekiz konut almışlar. İstanbul'da da konut satışları içinde yabancıların payı Ekim'de yüzde beş virgül sıfır yedi olmuş. Yani yüzde beş diyelim. Bu oran iki bin yirmi iki yılında yüzde on dörtlere kadar çıkmıştı. En çok konut alanlarda hala Rusya vatandaşları birinci sırada gözüküyorlar. Şimdi konut fiyat endeksine, bu Merkez Bankası'nın yayınladığı veriye de bakınca orada da başka bir durum gelişiyor. Artık güney illeri, yani Muğla ve çevresi illeri değil, kuzey illeri moda olmuş gibi duruyor. TÜİK'in verisine Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksi ile birlikte bakıldığında dikkat çekici bir nokta bu. Pandemi dönemi hatırlayın, bahçeli ev modası e, başlamıştı. Çünkü eve kapanmalar e, tabii sıkıcıydı. Vatandaş parası olanlar efendim böyle felaket durumlarında e, işte kapanmaları daha rahat geçirmek için bahçeli, işte geniş teraslı evlere yönelmişlerdi. Ve biraz da sıcak iller diyelim buna, yani güney illerine akım vardı. Muğla başta olmak üzere turizmle bilinen illerdeki fiyat artışları çok yüksekti. Bu trend değişmiş görünüyor. Merkez Bankası'nın Eylül ayı verisine göre konut fiyatlarının en çok arttığı bölgeler şimdi kuzey bölgeleri. Kastamonu, Sinop, Çankırı, Gümüşhane, Ordu, Rize, Trabzon, Ağrı, Ardahan ve Kars, hatta bir de Iğdır'da konut fiyat endeksindeki artış yıllık yüzde yüz yirmi beşin üstünde. Ve bu tabii en yüksek oran. Bu durumu ne açıklıyor? Profesör Hakan Kara acaba küresel ısınma etkisi mi? Yani millet bu ısınmadan kaçıp biraz daha serin, daha soğuk bölgelere mi gidiyor? Ancak bana kalırsa bunda geçim koşulları da etkili. Yani e, bu yöreler halkı yoksuldur ve büyük kentlerde hani e, bu son dönemde ekonomik koşulların e, feci şekilde bozulmasıyla geçim artık hani çok zorlaştı. Dolayısıyla bir tersine göç, e, göçün de bu fiyat artışlarında bir etkisi olabileceğini düşünüyorum. Ama hani göç rakamları ortaya çıktığında bunu oradan yoklamak mümkün olacaktır. Şimdi Merkez Bankası'nın verisine göre bir, birkaç noktayı daha söyleyeyim. İstanbul'da konut metrekare fiyatı kırk dört bin liraya yaklaşmış durumda. kırk dört bin liraya. Yani ortalama kalitede yüz metrekarelik bir konutu dört buçuk milyon liradan daha ucuza almak artık mümkün değil. Aynı nitelikteki bir konutu Ankara'da iki nokta iki, İzmir'de ise üç nokta üç milyon liraya almak mümkün. Yani İstanbul almış başını gidiyor. Tabi bu kadar büyük bir nüfus yoğunluğu, hani iş merkezine dönüşmüş olması bunu yaratıyor tabii ki. Şimdi bir önemli gelişme daha var. Onu da e, belirterek bitirelim. iki bin yirmi üç yılı Eylül ayında konut fiyat endeksindeki aylık artış yüzde dört nokta üç düzeyinde aylık. Bu aylık manşet enflasyonun ki yüzde dört yetmiş beşti altında kalmış. Bakın konut fiyatlarındaki artış, aylık artış, aylık enflasyon artışının altında. Yıllık bazda ise üstünde henüz. Yıllık bazda konut fiyat artışı yüzde seksen dokuz nokta iki. Ee, Eylül ayında manşet enflasyon yıllık yüzde altmış bir elli üçtü. Ama bu yüksekliği, bu yüksekliği önceki aylardaki aylık sert yükselişlerden geliyor. Şimdi bu manşet enflasyonun altında kaldıkça aylık bazda bu rakam da manşet enflasyona doğru gerileyecek. Konut fiyatlarında bir artışın yavaşladığını söyleyebiliriz. Bu son dönemde bir başka gelişme daha var. Onu da şehir plancısı gayrimenkul değerleme uzmanı Celal Erdoğdu'nun paylaştığı e, veriden fark ediyorum. Diyor ki toplam gayrimenkul satışları içinde konut dışı satışlar öne çıkıyor. Konut dışı. Konut dışı nedir? Arazi arsadır yani. Ekim ayı itibariyle toplam satışların yüzde otuz yedi nokta seksen ikisi konut iken yüzde altmış ikisi konut dışı satışlardan oluşmuş. Trend olarak da konutun payı azalmaya devam ediyor. Erdoğdu'nun lafı şöyle: tarlaya talep son hızda. Evet, yani birçok gelişme var bu konut sektöründe. Bu konuları değerlendiren, düşünen izleyicilerimizin, dinleyicilerimizin dikkatine sunmak için paylaştım. En önemli veri, konut fiyatlarındaki artış yavaşlıyor. Yabancıya satışlar azalıyor. Toplam satışlarda bir azalma var. Ve konuttan çok gayrimenkul satışında tarla e, tercihi öne çıkmış gözüküyor. Ve güney illeri yerine kuzey illerindeki fiyat artışları daha fazla artmış görünüyor. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.